Evet dostlarım. Evlatlarımızı unutmuyoruz. Malum dışarı çıkmaya yasağı var biliyorsunuz. Hadi yiyin bakalım. Evet, pirinçten başladık beslemeye. Bölge bölge gidiyoruz. Afiyet olsun canlar. Seri seri. La o nasıl yemek yiyiş? Boğulacaksın. Oturak yeme spa. Dostlarım sevgiler saygılar. Önlemlerimizi aldık. Bu şekilde geziyoruz. Malum biliyorsunuz hastalık bulaşıcı bir hastalık. Ve lütfen dostlarım gerekmedikçe çıkmayın dışarı. Evde kalın. Sevdiklerinize sahip çıkın. Onlarla zaman geçirin. Ama lütfen dışarıda gezmeyin. Dışarı çıkmayın. Kurallara uyun. Sevgiler saygılar ısmarladık.